Amına. Umut'un corner'ı var. Gel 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 gel.
Git bas. Basma. Sakın basma. Oyna bana.
İçeri gel.
Sana ne oldu?
Oha çok iyi.
Oha!
Sen de Cem.
Aa! Staminam yok.
Tamam sorun yok. Sorun yok.
Özür dilerim oğlum.
Tamam sorun yok. Sayı yemeyelim yeter.
Ananı sikeceğim ama ha. Sen demiyorum.
Umut da bok gibi oynuyormuş ha. Bunlar çok kötü oynuyor bu arada. Biz bunları çok rahat alırız beyler. Hadi kendimize gelelim.
Abi ne yapıyorsun?
Helal.
Gel.
Yapabileceğim bir şey yok ama.
Pogo stick açmam lazım ama sekiz tane var.
Ne yapacağım?
Gel geç.
Sen de. Gel.
Abi.
Ya.
Oyna geri. Enes sende de var. Çok iyi.
Enes Enes. Helal. Aa.
Enes ya. Tamam tamam sorun yok. Bir şey olmaz. Yemeyelim bu sefer sayı.
Tamam tamam.
Ya bu çok iyi pike geliyor.
Staminam yok ki.
Bunlar çok iyi pike geliyor ya.
Of. Abi atamaz biz de bunları. Bu nasıl atıyor şimdi?
Abi pike gelin pike bana pike gelin ve Cihan'a Enes.
Geliyorum.
Enes Cihan'a ve bana.
Geçiyorsun, atmıyorsun ki oğlum.
Abi nasıl atamıyorum? Bak öbür adam yardıma geliyor mesela, gördün mü?
O zaman Cihan'ı gör.
At at at. Get the bomb and trash.
Hadi beyler yenelim ya şunları. Of gıcık oldum. Hiç bokları yok. Ya contest verin artık yeter ya.
Arkama nasıl geçiyor ya?
Ya sen veremiyorsun, ben de veremiyorum.
Abi sana bir şey demedim ki zaten. Oyna Enes. Ay Enes demiş. Parası onlarına bak. Kanka iki K yapacağım, bu Umut yer kesin izle.
Bak Cihan boş.
Enes bir ay Cihan.
Cihan sen de öbür tarafa git ki boş kal. Oha ya.
Ben boştum orada. Neyse tamam.
Bak sen orada iki kişi geldi mi Cihan sen de uzaklaş ki biraz. Onlar sana contest veremesin. Uzaklaş oradan.
Tamam. Var.
Gel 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 gel.
Çok iyi Karan gel.
Oyna Enes, arkandayım Enes, arkandayım Enes.
Gel gel gel. Enes. Let's go.
Abi, tamam çok iyi çok iyi çok iyi.
Enes wide open'ım mı kanka neyse.
Al işte bu pik ne? Bu pik ne?
Çok iyi pike geliyorlar ya. Bana çok iyi pike gelseniz var ya ben atarım da.
E geliyoruz atmıyorsun ki oğlum.
Nasıl atmıyorum abi?
Atamıyor. İki kişi üzerine geliyor işte Cihan.
Nasıl geliyorsun?
Sen de birazcık uzaklaş.
Tamam işte ben ona ona o anlamda diyorum zaten atamıyorsun diyorum.
Tamam abi kavga yok. Sakin. Sakin.
Hayır abi ya
Ben de iki kişi geldiği için
Sıkıştılar.
kavga et.
atamıyorsun diyorum. Atamadığından değil yani.
Abi bir pike geliyorsun.
Al işte ya. Şak glass ya.
Çok iyi pike geliyorsun da işte ikinci pike geldiği için atamıyorum.
Çok sıkıştırıyorlar oyunu.
Sonra sana geliyorum.
Sıçrama, elini kaldı sadece.
Oha! Amına koyayım yeter.
Rebound alamıyoruz ki. Atarsa ağlarım.
Alamam ki. Oha!
Siktir git ya.
otuz üç cover attı.
Bu ne ya?
Bir de rim yanıyor ha işte.
Abi sıçtık ki. Her türlü atacak.
Cihan köşeye git Cihan. Cihan köşeye git. İki kişi geliyorlar.
Abi köşedeyim köşedeyim.
Öbür köşe. Öbür köşe. Öbür köşe.
Bitir lütfen.
Hareketle.
Abi hareketli atıyor ki.
Kö öbür köşeye git. Bomboş kalırsın bak, beni dinle.
Çok güzel.
İmkansız.
Gel gel gel.
Atma, rim var.
Oyna bana, arkandayım.
Rim yanıyor.
Rim yanıyor, rim yanıyor. Oyna bana. Rim yanıyor abi, rim yanıyor.
Aga rim yanıyor.
Kanka o, o rimden dolayı atamadım ben.
<laughs> Rim yanıyor. Olmaz olmaz.
Hayır rimden dolayı değil, diğerinden dolayı atamadım ben.
Olmaz. Intimidator'ı da var bir de şerefsizin.
Oğlum abi nasıl? Onu engellersin.
Helal lan sana. Gel lan.
Oyna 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 oyna.
Verdim bile ben.
Sağdayım, sağdayım.
Gel içeri.
Çok kötü.
Ya sağdayım dediğini an verdim. Gel pik koydum.
Baksana ikincisi geliyor ya.
Double'a geliyorlar ya.
Oyna bana, oyna bana.
Karambo şimdi. Göm lütfen.
Oyna, oyna geri, oyna geri, oyna geri.
Gel bas.
Ya abi şu atma
Ya.
Nasıl şut atıyor?
artık geri.
Nasıl şut atıyor? Ben şut atmasını istemiyorum.
Abi çok hata yaptım bak üç hata.
Siktir git buradan orospunun evladı. Free maç var sana söyleyeyim.
Ya evet de abi biz bunları yenemiyoruz çünkü center taşıyor. Başka hiçbir şeyleri yok ya. Bak böyle farkındasınız değil mi? Hep bir center olunca yeniliyoruz.
O da girerse siktir git yani.
Olur.
Gel gel.
Oyna, oyna. Sağdayım, sağdayım, sana geldim. Al işte.
O
Oyna geri.
Göm lütfen.
Bitir, bitir. Oyna bana geri. Bana oyna. Bomboşum. At. Kaçan şut please. Mükemmel, mükemmel. Yani. Catch and shoot işte çalışmıyor abi. Bak gördün mü? O, o.
Birazcık daha geçmek lazım.
Atamadık, oyun bitti. Aynen.
Center beni bomboş bırakıyor da işte zamanlaması kötü.
Oyna. Oğlum.
difficult shot girer mi?
Abi orada Cihan'ı gör, gömsün üçlüyü. N A de olsa atar yani. Intimidator çalıştı.
Ey oha. Oyna bana, arkandayım bak.
Basma, sakın basma.
Umut sana geldi, arkandayım.
Sakın basma.
Abi arkandayım ya.
Üç kişi üzerindeydi.
Center
Anasını sikeyim sen şimdi.
Bana bir şey demeyin abi yani.
Beleşçi ya.
Ben Gold Rebound Chaser'ım, yetmiş de rebound'um var.
İzlemiyoruz oğlum sana.
Alamam yani.
Oyna.
İçinizden de bir şey geçiyorsa söyleyeyim. O kadar yani benim sanmam.
Hayır oğlum.
Ey.
Let's go.
Beyler tamam da bir üçlüye çeviriyoruz. Hadi.
Aa!
Abi Yepiki zaten o şut atamıyor şu an. O çöp.
Ya şu center tutabilsek zaten bir şeyi yok ki bunların.
Umut'un corner'ı var beyler. Evet.
Şansları var be. otuz cover'ı atıyorlar. Başka bir bokları yok.
Aa,
Sıçtık ya. Oyna Enes.
Center yok, center yok. Center yok.
Sen de bitir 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 bitir.
Center yok. Yok.
Çok iyi, hadi. Bir üçlüye çeviriyoruz ama bunlar da üçlük atarsa bitiriyorlar.
Bir üçlüye çeviremiyoruz yani.
Bunlar çeviriyoruz abi.
Yani moralleri bozuluyor. Moralleri bozuluyor anlamında.
Bak abi.
Al işte geldiler mantığı.
Şu, bu, bu atakta maç attır, bu atakta sayı attırmazsak yeniyoruz böyle. Hadi.
Oğlum çok cringe oynuyor bunlar ya.
Abi Cihan center ile gelse var ya bunları biz
Abi. Yenildik. Bu umutu tutamıyorum. Oyna bana, oyna bana, oyna bana.
Bastım.
Buradayım. Abi buradayım. Tamam iyi, tamam iyi, tamam iyi, tamam iyi.
Attım işte.
üç büyüktür iki ya, o yüzden söylüyor.
Atamayacağım sandım.
üç büyüktür iki ya. Center'a indireceğini biliyorum ki ben orada. Ama tutamıyorum işte bok herifi.
Oyna.
Çok güzel.
Çok iyi, çok iyi. Oyna. Oyna Enes. Can.
Cihan'a dön.
Sen de.
Cihan'a dön. Atma.
Oha oradan almaz, oradan almaz. Oyna bana.
Oradan almaz, o yüzden atmam zaten.
Cihan köşeye git. Helal be. <laughs> Çok iyi.
İşte bu.
Orada Hudson oğlum.
Hadi B atak, B atak.
Hudson aldı.
Şuradan ananı sikerim ha.
Abi lütfen şu center atmasın ya. Maçı center bitirmesin ya.
Sen at. Center bitirip sağlarım. Bu, bu smaç basacak. Smaç basmaya geliyor. Rebound. Çok iyi.
At. Git at. Git at. Git at. Git at. Git at. Ey önde geçtik. Öne geçtik.
Çok iyi. Çok iyi be. Çok iyi be. Hadi beyler. Çok iyiyiz be.
Let's go.
Let's go.
Bak yesek bile üçlük atıp bitireceğiz, tamam mı?
Hadi moralimiz yerinde.
Sayı yesek bile üçlük atıp
Aynen.
Anasını satayım.
bitiriyoruz beyler.
Atamadı.
Sattı.
Aa.
Aa, rebound. Atamadı.
Atamaz atamaz. Aa.
Hmm, üçlük atıp bitirmemiz lazım. Üçlük atıp bitirmemiz lazım.
İkili, ikili katınca bitiyor mu?
Ha, ikilik atınca bitmez. Üçlük atıp bitirmemiz lazım.
Oyna.
Çaremiz yok. Atma.
Atma atma. Kanka. Kanka.
Aa, aa.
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 Al.
Ben de.
Gel içeri gel.
Gel gel.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunlar ikilik atarsa bitirmiyor değil mi?
Olsun, çok iyi. İkilik atarsa bitmiyor. Onlar onlar atıp biz atarsak ikilik bitiyor. Onlar atsın biz de atalım ikilik bitsin, okey. Bizim bir dahaki hücum ne olursa olsun bitirmemiz lazım.
Ama yine de savunalım, savunalım.
Çok iyi.
Tamam.
Bak üç yiyelim. Ay iki yiyelim ama son hücumda
Abi yine de yememeye çalışalım, yememeye çalışalım.
Enes, Enes, Enes.
çok iyi.
Oyna, oyna bana, oyna bana, oyna bana.
Alley-oop yap, alley-oop yap, alley-oop yap. G G be! G G be! G G be! G G! Arkadaşlar solda bir video var, sağda da kanala abone ol işareti var.
On yüz on yüz.
Görüşürüz, bay bay. Bay bay.